Özden abla merhabalar, nasılsın?
Merhabalar, iyiyim Kadir. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Geç bir buluşma oldu biraz.
Evet, bizim seninle bayağı geç oldu sektörde, değil mi?
Evet evet, bayağı geç oldu ama keyifli oldu. Böyle bir buluşmamız güzel oldu.
Bence de.
<laughs> Nasılsın? İyi misin?
<laughs> İyiyiz. Sezon başladı, yoğunluk başladı.
Hı hı. Bak,
Koşturmaca gayet güzel gidiyor. İyiyiz. Keyifler yerinde bizde.
bu sene güzel başlıyor gibi.
Bu sene evet ya, her sene Ocak, Şubat daha sakin geçip böyle Mart sonu gibi bir hareket artardı. Ama bu sene öyle olmadı.
Hı hı.
Ocak, Şubat da böyle böyle gümbür gümbür bayağı hareketli başladı. Güzel gidecek bu sezon.
İnşallah hep böyle gider ya. Yani hani umuyorum ki evet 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 geçen seneden sonrasında
İnşallah. İnşallah. Hepimizin beklentisi o yönde. Evet evet geçen sene sezon maalesef bayağı bir düşük gitti.
evet tam bir faciaydı.
Yani e, evet geçen sene biz bayağı bir zorladı.
Tamam,
İnşallah bu sene öyle olmayacak.
ümit, ümit ediyoruz ki. Ee, senden bir kendini ve La Grazia'yı tanıtmanı isteyeceğim öncelikli olarak.
Ben kendimi tanıtayım. Ben Özden Arslan. E, eski bankacıyım. Uzun süre banka sektöründe çalıştım. Daha sonra işte ikinci çocukla bankaya veda edip e, kendi işimi kurmaya karar verdim. İlk başta başladığımda aslında böyle şey günlük giyim olarak başladık. Günlük giyim ve abiye olarak başladık. Bir sene kadar da öyle devam etti. Ama sonrasında böyle pandemiye girişte artık ben böyle çok fazla işte hem günlük giyim hem abiye diye parçalanmaktansa tek bir üründe profesyonel şekilde ilerlemeyi tercih ettim ve kendime de gelinliği seçtim.
Hı hı.
Gelinlik de hep böyle benim zaafım olan bir konuydu zaten. Nerede gelinlik görsem, gelinlikçi görsem, aa bir baksak işte ne varmış, nasılmış dediğim böyle bende hayranlık duygusu uyandıran bir e, üründür gelinlik her zaman. Ve o yüzden pandemide de bununla ilgili eğitimler aldım. Ee, işte kalıp çıkarmadır, kesimdir, modellerdir, dikiş teknikleriyle ilgili.
Hı hı.
Kendim bu yönde bayağı ilerlettim. İşte çizim konusunda da.
Hı hı.
Ondan sonra pandemiyle birlikte böyle daha bütün düğünler yasakken, hiç düğün yapılmazken ben gelinlikçi olmaya karar verip <laughs> aynen, evet, evet o dönemde işte böyle malzeme alımları, işte içerinin dizaynı, gelinliklerin hazırlanması.
Tam bir gelişim sürecine hazır bir zaman açıldı aslında sana.
Böyle artık gelinlikçi olup da piyasayı o şekilde kendimizi lanse ettiğimizde şöyle bir durum vardı. Daha düğünler açılmamıştı. E, hatta bazı gelinlerimiz işte gidiyor düğün yeriyle görüşüyorlar, ayarlıyorlar, tarihi belirliyorlar ama düğün yasakları kalkmıyor. Geliyorlar burada Özden Hanım daha açılmamış ne zaman düğün yapacağız diye ağlıyorlar.
Hı hı.
Tarihler ileriye atılıyordu.
Çok kaotik bir dönemdi ya.
Evet, inanılmaz kaotik bir dönemde. Biz hala bu arada gelinlik dikiyorduk yani müşterilerimize.
Hı hı.
Öyle bir dönemle başladık. Pandeminin aslında e, kötü taraflarının yanı sıra bana da böyle bir güzelliği oldu. Yani ben oturup düşünüp böyle bir karar verip günlük giyim ve abiye kısmını bırakıp tamamen gelinliğe yöneldim. Ay iyi ki de yönelmişim. Çok daha keyifli.
Bence de iyi ki de yönelmişsin.
Evet. Abiye kısmından da aslında tamamen çıkmadık. Onu soranlar var ama ben mağaza içinde abiye sunumu yapmıyorum.
Hı hı.
Ama mesela gelinlerimizin işte nişan elbisesi, kına kıyafeti, işte annelerin abiyeleri olduğunda e, biz bir atölyeyiz zaten.
Hı hı.
Özel dikim olduğu için onları yapıyoruz.
Hı hı.
Ama mağazada bize bir abiye sunumu olmuyor.
Hı.
O atölyeyi izledikten sonrasında onu da sorabilir miyim hemen sormuşken?
Sor.
Bu La Grazia'nın çalışma sisteminde anladığım kadarıyla bütün her şey bu binadan çıkıyor.
Evet.
A'dan Z'ye aşağıda atölyemiz, terzilerimiz var.
Evet. Hı hı. Burası üç katlı.
Bütün hı hı.
En alt katımız atölyemiz.
Hı hı.
Ee, biz burada bir ekibiz. İşte bir ustamız kesiyor, dikiş, dantelleme. Ama ben her aşamasında işin içerisindeyim. İşte gelin randevu alırken randevuyu benden alır. Gelinlik denemelerinde mutlaka olurum. Yani fikir veririm. Bak şurası şöyle olsun, senin fiziğine bu yakışır, senin postürüne bu daha uygun olur diye her aşamasında varım.
Hı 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 hı.
Siz burayı görüyorsunuz gelinler ama aşağıda dikim aşamasında orada da her aşamasında da varım.
Orada da varsın. Çok güzel.
Evet. Dantellemesi yok, bu böyle olmuş, onun tülünü değiştirelim, şu şöyle olsun diye. Yani işin mutfağında da ben varım.
Çok güzel. Yani mutlaka ne olursa olsun gelinlerle direkt iletişim halinde oluyorsun ve onun haricinde sosyal medyasına kadar her şeyle sen ilgileniyorsun anladığım kadarıyla.
Evet, evet. Evet diyorum ya, malzeme alımından sosyal medyası, işte vitrin düzeltmesi işinde, işin her tarafında ben varım. Hı hı.
Ee, senin gelinliklerinle ilgili söyleyebileceğim şeylerden birisi de ilk çıktığın zamandan beri bu arada sen benim çok dikkatimi çeken bir firma oldun her zaman. Şundan dolayı oldu, o yüzden söyleyeyim. Çok daha cesur gelinlikleri çok böyle olması gereken bir tatta ayarlıyorsun.
Evet.
Biz fotoğrafçılar için bu çok değerli bir şey. Her zaman bu tarz gelinlikleri böyle hani çekmeyi çok istiyoruz.
Değil mi?
Ama ne yazık ki o klasik gelinliklerden her zaman kurtulamıyoruz. Bunu daha öncesinde de seninle konuşmuştuk. Evet, sen benim çok dikkatimi çekiyordun bu süreçteyken de.
Konuştuk evet ya.
O yüzden gelinlik modellerini falan seçerken, tasarlarken neyden ilham alıyorsun? Neye dikkat ediyorsun?
Şimdi bir kere bütün dünyayı inceliyorum. Bütün dünya markalarına bakıyorum.
Hı hı.
Ee, klasik tamam her zaman olan bir şey. Ama biz her sezon bir katalog çıkardığımızda, yeni bir koleksiyon çıkardığımızda ben yeni bir şeyler yapmayı, yeni bir şeyler denemeyi seviyorum. Aşağıda mesela o kış sezonunda kalıplarımızı kendimiz çıkarıyoruz. İşte V'ler olsun, işte kalıbı herkesin dikiş sistemi farklıdır, bizimki farklıdır. Mesela her gelen gelin bize şey der, "Aa, gelinlikleriniz ne kadar hafif." Çünkü ben ona önem veriyorum. En kaliteli malzemeyi kullanıyorum. Hafif olsun, rahat olsun. Çünkü saatlerce üstünde taşıyacak bunu. Yani kır düğünü yapacak bir insan üzerinde on kilo bir gelinlikle o günün güzel geçmesini herhalde kimse bekleyemez. Bir ağırlık taşımakla, e, ya da bir balık gelinlikle, daracık bir balık gelinlikle.
Evet.
O yüzden daha kaliteli malzemeler, işte daha hafif olsun. İçindeki materyalleri değiştirdiğimizde işte o etekler böyle bir bulut gibi gözüksün. O benim için çok önemli. İçine ona göre farklı farklı tüller yerleştiriyorum. Mesela hepsi aynı olmuyor bizde. Farklı materyaller kullanıyorum. Ee, cesurluğa da gelince şöyle bir şey var. Katalog çekimleri yaptırdığımız için her defasında o görselliğe çok önem veriyorum. İşte böyle giyen mankeninde ama her o cesurluk giyilebilir tattaki cesurluk.
Evet, sizinkiler öyle tam anlamıyla.
Yani evet, tamamen ya ultra transparan, ultra cesurluk değil de giyilebilir tatta.
Kesinlikle. Hı hı.
Yani ben o kataloğa koyduğum bütün gelinlikleri belki bir santim daha göğsü kapanıyor, iki santim daha yırtmacı kapanıyor ya da hiç kapanmıyor.
Hı hı. Hı hı.
Aynı şekilde birçok gelinim de alıp giyebiliyor.
Artık zaten biraz daha e, Gelinlerimiz daha giyilebilir cesur, senin tabirinde doğa doğru bir tabir oldu.
Evet. Hı hı.
Daha giyilebilir cesur gelinlik modellerine yavaş yavaş yönelmeye başladı. Otel düğünlerinin haricinde, otel düğünleri biraz hala e, evet, evet ne yazık ki evet o bambaşka bir konsept ama onun haricinde hala bu biraz bu noktaya doğru yavaş yavaş evrilmeye başladı ve dediğim gibi biz de fotoğrafçılar olaraktan bu noktadan çok memnunuz.
Otel düğünleri tabii. Evet. O farklı bir konsept.
Çünkü senin biraz önceki anlatımında gelinlik ne kadar hafif olursa, ne kadar rahat olursa gelinin hareket alanı o kadar geniş oluyor ve o kadar rahat poz verebiliyor.
<laughs> Kesinlikle.
Kendi mutlu olduğunda bu fotoğraflarına yansıyor. Üzerinde ağır olan bir gelinlik olduğu zaman ya da rahat olmayacağı bir gelinlik olduğu zaman onun günü de zor geçiyor. Zor geçtiği zaman bu da fotoğrafına yansıyor yani.
Kesinlikle.
Hani o yüzden bu noktada şunu söyleyebilirim. Biraz önce sen söylerken çıkarttım şunu. Senin gelinliklerin aslında biraz daha senin ruhunu ve bakış açını ta- taşıyor.
Evet, kesinlikle öyle. Hı hı.
Tasarımların biraz daha bunu taşıyor. Çok güzel, çok güzel.